Evet, biraz da seyahatimize Türkiye'den devam edelim dedik. Yola çıktık, Çanakkale'ye doğru gidiyoruz. Hava gayet güzel, yollar da sakin. Bayram öncesi ama bayrama bir hafta olduğu için yollar şimdilik gayet sakin. Bu arada ayçiçek tarlaları da açmış. Çok zevkli bir yolculuk. Köprüsü henüz ortasını koymamışlar ama bayağı bir bitmiş. Manzara da harika görünüyor.
Şimdi şuradan gidiyoruz. Gelin bu taraftan.
Çanakkale şehitliğini.
Bak. Serpil Hanım.
Burada da ne güzel e, yansıtmışlar. Manzara da harika. Tam güzel bir tepe.
Tam burun burası da o yüzden. Ceren kitabın içinde mi çekiliyor? Boğazın tam çıkışı. Marmara'dan Ege'ye çıkıyorsun. Çanakkale Boğazı'nın tam çıkışı.
Çok güzel yer.
Oh, karşısı Ege Denizi. Çanakkale Boğazı'nın tam çıkışındayız. Çıkış ve girişi, evet, tam boğazın başındayız. Uçun. Manzara süper.
Çanakkale karşıda. Ben hareketli çekiyorum buradan.
Şimdi Çanakkale şehitleri için yapılan müzeye girdik. O zamandan kalma askerlerin resimlerinden kendilerini canlandırmasını yapmışlar.
O zaman bile biraz çok resim.
Gayet güzel, gezilmesi gereken yerlerden biri.
Suudi Arabistan altı Yemen.
Burada kurşunları bile çıkarmışlar bazılarını.
Evet arkadaşlar, Conk Bayırı'na gidiyoruz.
Gerçekten de dedikleri gibi bayır. Ee, bayağıdır bir araçla yokuş çıktık.
Buralarda nasıl savaşmışlar ama değil mi yıllar önce?
Burası da yabancıların şehitlerine.
Harbi mesela. Larına gitsin.
Bunların ne kadar doğru ve gerçek olduğunu sizden dinlemek istiyorum diyor. Belki biz aynen biraz önce söylendiği gibi yanlış anlatıyor olabiliriz diyor. O da diyor ki biz asker olarak
Hmm. Ne kadar yüksekteymişiz.
Savaşlarından çok önce söylediği bir söz var, meşhur bir sözü. Koca Çimentepe'ye hakim olan yarımadaya hakim olur. Koca Çimentepe'ye hakim olan yarımadaya hakim olur. Şöyle bir bu tarafa gelelim. Bak şöyle bakın Yunus'a bak nasıl.
Bak orası Çanakkale Boğazı.
Yani Çanakkale daha net görünüyor bak. Şu karşı taraf Çanakkale bakın. Bak Çanakkale'yi de görüyoruz abi. Şu arkadaşlar bak şu gördüğümüz anıt Yeni Zelandalılara ait. Yeni Zelandalılara. Hani aşağıda dedim ya Anzaklar sekiz Ağustos'ta buranın yarısına kadar gelmişler falan diye. Ama onlar diyor ki biz oraya kadar değil buraya kadar geldik diyorlar. Onun, o yüzden anıtı buraya dikmişler. Bu anıt Yeni Zelandalıların anıtı. Onlar da her yıl orada ortak törenden sonra, Arıburnu'ndaki ortak törenden sonra buraya çıkıp onlar da kendi törenlerini burada yapıyorlar. Yeni Zelanda.
Tam bulunduğumuz bu nokta çok söz etmiştik ve Boğazı Çanakkale'ye ve Boğaz'a hakimmiş.
Burada tek bir mezar var. O mezar arkadaşlar meşhur Fevzi Çakmak'ın kardeşi Nazif Çakmak'a ait. Nazif Çakmak sekiz Ağustos bin dokuz yüz on beş tarihinde burada şehit oluyor. Bu mezar onun mezarı. Gerçek bir mezar yani. Buraya defnetmişler. Hani Anafartalar Savaşı'nda Mustafa Kemal Atatürk'ün saatine şarapnel parçası geliyor diye okuyoruz, söylüyoruz.
Bir Fatiha okuyun.
O saatin parçalandığı yerde bu bölge arkadaşlar. Bakın tabelayı görüyorsunuz. Atatürk'ün saatinin parçalandığı yer diye.
Ceren.
Yani belki tam o noktada değil de biraz daha aşağıda olmuş ama bu tabelayı biraz daha aşağıya koysanız gören olmaz oradan da. Yani biraz daha yukarı konmuş olabilir tabela. Evet, burada da Atatürk'ün anıtı var gördüğünüz gibi. Hatta bu anıt yapılırken arkadaşlar Yeni Zelandalılar biraz pürüz çıkarmış. Yeni Zeland Zelanda'nız daha önce yapılmış buraya. Yani başka bir yer yok mu? Başka bir yere yapın. Buraya niye yapıyorsunuz falan gibilerinde yani. Sanki adamları biz buraya davet etmişiz. on beş bin kilometre öteden gelmişler. Bir de işe karışıyorlar. Şuraya yapın, buraya yapın, oraya yapılmaz gibilerinde işe karışıyorlar yani. Evet. Gölgede bir dakika duralım abi gölgede. Gölgeye gelin.
Burada mıyız?
Geldim bizim grup. Cumhuriyet'in onuncu yıl dönümünde arkadaşlar bir resepsiyon veriyorlar bizimkiler Ankara'da. Bütün yabancı elçiler falan davet edilmiş. Resepsiyon sırasında bir Avustralyalı subay, Anzak subayı böyle sert sert Mustafa Kemal Atatürk'e bakıyormuş böyle. Gözünü hiç ayırmıyor ondan Mustafa Kemal Atatürk'ten. Mustafa Kemal Atatürk bu bakışlardan rahatsız oluyor. Yaverini çağırıyor. Ya diyor şu Avustralyalı subay diyor bana böyle ters ters bakıyor. Git bakalım diyor bir sebebini sor niye bana öyle bakıyormuş. Yaver gidiyor Avustralyalı subayın yanına. Cumhurbaşkanımız diyor sizin bakışlarınızdan rahatsız oldu diyor. Ve bu bakışların sebebini soruyor. O da diyor ki benim babam diyor Çanakkale Savaşları'nda öldü diyor. O yüzden Atatürk'e çok kızgınım diyor. Avustralyalı. Yaver gidiyor Atatürk'e aynen söylüyor. Cumhurbaşkanım diyor bunun babası Çanakkale Savaşları'nda ölmüş. O yüzden size çok kızgınmış diyor. Onun için böyle bakıyormuş diyor. Atatürk şu cevap veriyor. Sen ona sor bakalım diyor. Onun babasının Çanakkale'de ne işi varmış? Evet, on beş bin kilometre ötesi arkadaşlar Çanakkale. Avustralya'ya gidelim. on beş bin kilometre Avustralyalı subay, Anzak subayı böyle sert sert Mustafa Kemal Atatürk'e bakıyormuş böyle. Gözünü hiç ayırmıyor ondan Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk bu bakışlardan rahatsız oluyor. Yaverini çağırıyor. Tabii şu Avustralyalı